Düşmanlar var. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum her şeye bastım ya. Bütün tuşlara bastım ya. Ya var ya, anasını siktim oyunun ya.
3, en az 3.
Oğlum gittiler ya.
Ya.
O ne oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Come on, you win.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Bomba abi, bomba.
Bekle. At.
I have ult guys, careful. Nice bro. I have ult by the way.
Nice abi.
Anlamadım. What? Ölüşüme bak. What?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Sal sal.
I would have liked a close smoke to like rat in a little bit.
Yeah, with the one, you get a kill on the one way and then rat in the close one. Oh.
Yeah.
Oh my god!
Site'de Reyna 120.
O da mı orada?
Olabilir.
O da oradaydı, bizim adam vurdu ya. Neyin gelmiş?
Teksin abi.
Biliyorum.
Dön bence, hepsi döndü buraya. Sen daha yakın. Killjoy ulti kullandırsana, ulti at. Üstüne pushla.
Hayır, sus.
Aha. Zaman yok ki.
Sus! Var.
Yok.
Sus.
<laughs> O da B'ye geçti bu arada.
Sus. Evet, bitecek.
Ananı sikeyim.
Şuradan oynar mısın?
Nereden?
Tudan.
Buradan mı?
Hayır sağ. Neyse istediğin gibi oyna.
Ses duyarsan söyle.
Tamam.
Double door değil mi?
Bekle. Go. Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarı üstü. Sarı üstü.
Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı. Spike savunan başlangıcında düştü.
Var, 55 vurdum ona.
Gene midde bekliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid var kanka. Helal. Hayır
Evet.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Birini buldum.
Helal lan, ne yapıyorsun?
Bak gaza geldi.
Sakin ol şampiyon. Ulti falan açtı kanka, çıldırıyor bu.
Oh!
Oğlum ne oluyor?
Long 2, long 2.
A boş, A boş, A boş, A boş.
A dön, A dön, A dön. B'de düşman görüldü. Kanka sana heal da basacağım, bekle biraz.
Tamam.
Bir hediye.
City geldi. Heaven geçmiş olabilir.
Duvar kuruldu. Senin için.
Böyle iyi. Işın tuzağım yok edildi.
Dolduruyorum.
Heaven.
Kendini geliştir.
Bir düşman kaldı.
Etti 3.
Tek mermim var oğlum.
Dolduruyorum.
Digga, wie sieht der mich? Ya sikeceğim nereye?
Watch it, please.
Chill guys.
I go backside.
Do you have heal?
Nerede nerede? Ha, duydum.
Heaven, heaven, heaven. İki heaven.
Kurayım da bari para gelsin. Candan hiçbir şey olmaz.
Orası da var.
Helal.
A'da düşman görüldü.
Artık gücünüz kritik hasar.
Güzel bir oyun.
One more, one more.
Temizlendi.
Ha aman. One more okay, one.
Karşımızda.
Tipi attı bir yere ama. Diş var bir tane.
Para yok ya.
Oğlum nerede? Diş diş kanka, diş adam.
Ya.
Alsana. İpi al, ipi al.